Aa, hey! Ne yapıyorsun?
Aa çok pardon. Sizi peynir sandım da.
Ben peynir değilim, görmüyor musun? Zebrayım.
Burnuma çok lezzetli bir koku geliyor. Burnuma gelen çok lezzetli koku şimdi durdu. Burnuma gelen koku şimdi dansa başladı.
Efendim hoş geldiniz. Dünyanın en lezzetli sucuklarını tatmak ister miydiniz?
Hangi sucukları?
Aa, sucuklar? Sucuklar burada değiller.
Şu hayatta bir çocuğuna bir de sucuğuna sahip çıkacaksın. Hadi ben kaçtım. Oo, bu sıra 3 gün bitmez. Benim hemen eve gidip güzel bir akşam yemeği hazırlamam gerekiyor.
Efendim süper hızlı kasalarımızı kullanabilirsiniz.
Hıza bayılırım. Süper hıza ayrı bayılırım. Hadi bakalım göster hızını. Dıt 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 dırı dıt dıt dırı dıt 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 dırı dıt dıt dıt.
Sistem devre dışı bırakıldı.
Ne sistemi? Sindirim sistemi mi?
O kadar çok ürün okuttunuz ki artık kafam almıyor. Hı?
Hey süper kasa, nereye gidiyorsun?
İstifa ediyorum. Ömrümde hiç bu kadar yorulmadım. Bitirdin beni adam.
Aa, robotlar ayaklanıyor. Robotlar tepemize çıkacak teyze.
Elveda süpermarket. Bye bye.
Eyvah! O kasa bizim en çalışkan personelimizdi. Bunun sorumlusu kim?
Söylediğine göre bazı müşteriler onu çok yormuşlar. Ben hariç herkes.
Bu kadar sosisi siz mi aldınız?
Sosis sevmek suç mu?
Ben anlamam. O kasayı buraya getirene kadar kasiyer sizsiniz.
Ben kasiyer olamam. Matematiğim kötü benim.
Süper kasa geri dönene kadar artık kasiyer sizsiniz.
Hayır!
Sayın müşterilerimiz, buradaki morfil bundan sonra marketimizin kasiyeridir. Merak ettiğiniz her şeyi ona sorabilirsiniz.
Soğanın kilosu ne kadar?
Çabuk bana tuvalet kağıdı kampanyasından
Yumurta mı tavuktan çıkar yoksa tavuk mu yumurtadan çıkar?
Sombalığı var mı? Hayır!
Doğru.
Remzi, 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 Remzi.
Neco, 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 Neco.
Remzi, bana yardım et. Marketin kasası kaçtı. Onu bulup hemen buraya getirmelisiniz. Beni burada kasiyer yaptılar. İmdat!
Sayın seyirciler, bir son dakika haberiyle devam ediyoruz. Bugün havaalanında bir akıllı mağaza kasası kameralara yakalandı.
He? Necati'nin aradığı kasa değil mi bu?
Eğer süper kasa havaalanındaysa uçakla bir yere seyahat edecektir. Uçağa kalkmadan yetişmemiz gerekiyor.
Macera başlasın.
O uzun süredir elim kaşınıyordu zaten. Bir inanışa göre el kaşınması para geleceği anlamına gelir. Demek ki bana para gelecek Ercan.
Kürşat abi, benim de sabahtan beri kafam kaşınıyor. Bana ne gelecek?
Bit ya da pire gelecek. Yıkansana evladım. Hadi kalk şu kasayı bulup içindeki paraları alalım.
Koşun, koşun, koşun.
Ha? Şakir, zaten geri döneceğiz. Niye koskoca valiz aldın yanına?
Benim değil ki bu. Yaşlı teyzeye yardım ediyorum. Onun valizi.
Sağ ol evladım.
He? Teyze, sen koşabiliyorsun ama valizini mi taşıyamıyorsun?
Sen de amma soru soruyorsun. Süper yaşlı gücü.
Teyze, madem uçabiliyorsun niye uçak bileti aldın?
Ha? Bu sıra ne?
Ama abi haksızlık bu. Ben pilot olmak istiyordum.
Öyle deme Ercan. Host olmadan uçak uçmaz.
Tost olmadan da tadı çıkmaz. <laughs>
Hadi çok konuşma, birileri bizim kılık değiştirdiğimizi anlayacak. Hı? İşte kasa orada. Takip et beni.
Sıra sonunda bize gelmek üzere. Sadece bir kişi kaldı.
Olamaz. Bu bir metalci.
Artık bu son eşyamdı.
Hadi gidelim.
Hadi hadi. Çabuk, babamalara 3 bilet.
Babamlar mı?
Babamlar değil, babamalara. Şu uçak işte aşağıdaki.
Bahamalar demek istiyor.
İşte süper kasa orada. Uçağa biniyor.
Üzgünüm ama son yolcu da bindi ve kapı kapandı. Size bilet satamam.
Ama bagajlar hala yükleniyor. Yani uçak kalkmamış.
Ne yapayım yani? Siz bagaj mısınız?
Ama iyi haklı.
Bir şey değil mi?
Bence
Güzel haklı.
Evet haklı.
bayağı haklı. Haklı, evet.
Bayağı haklı.
Bayağı haklı.
Güzel haklı.
Güzel haklı.
Haklı.
Hey, gerekirse bagaj bile oluruz işte böyle.
Baba, bunun işe yarayacağından emin misin?
Evet oğlum. Hadi. 3, 2, 1.
Ha! Oh!
Ha? O ne? Uçak pisti bana pis diyor. Şaşırdım galiba.
Hey, buradayız. Biz konuşuyoruz.
Ha? Konuşan valiz. Demek teknoloji bu kadar gelişti.
Bizi de yükler misin uçağa? Yalnız dikkat et. Bende hep kırılacak eşyalar var.
Oh!
Oo pil. Demek pilim bitti. Oo kedi maması. İyi de Necmi, sen keçisin. Keçi maması alman lazım. Hohoy.
Kuru mendil onlar.
Ayakkabıda bir alana bir bedava kampanyamız var. İster misiniz?
O ayakkabı zaten çift halinde satılıyor Necati.
Seni sevmedim. O yüzden ayakkabının iki tane sol tekini veriyorum.
Ne olur aldığım ürünlerle ilgili yorum yapma artık Necati.
Oo kumpir. Yanına ketçap da alsaydın.
Benim değil o. Necati abi bırakır mısın beni? Yanlışlıkla geldim ben buraya.
Hı? Kumpir, kasa seni fasulye olarak okudu. Barkodunu değiştir istersen. Evet Necmi, alışverişim bu kadar. Plastik hoşaf ister misin?
He? Plastik poşet değil mi o?
Burada kuralları ben belirlerim. Hoşaf bu hoşaf.
Öf!
Merhaba.
<clears throat> Gel gel. Ben de uçağın ayarlarına bakıyordum her şey iyi mi diye. Sen benim asistan pilotum olmalısın.
Evet, yeniyim ben.
Otur yerine bakalım. Anonsu sen geç istersen.
Ezberim kötüdür benim de biraz.
Olsun olsun. Hatırladığın kadar söyle işte.
Yardımcı kaptan pilotunuz Kürşat konuşuyor. Ben kaptanınız Kürşat. Ne haber, nasılsınız? Birazdan uçacağız. Aslında ben normalde de uçabiliyorum. Akbabayım.
Arkadaşım hava durumundan bahsetsene.
Ha evet, hava. Hava bugün güzel. Sabah bir kapalıydı. Yağacak gibiydi ama yağmadı.
Arkadaşım şaka mısın sen?
Neyse. Şimdi Ercan arkadaşımız size emniyet kurallarını anlatacak.
Şimdi lütfen kravatlarınızı bağlayın.
Kemerlerinizi bağlayın demek istedin herhalde.
Acil iniş anında herkes 4 defa bülü bülü diye bağırsın.
Sen kuralları bilmiyorsun. Ben hazır videoyu açıyorum. Sen de diğer işleri hallet.
Tamam o zaman ben de yemek arabasıyla bütün koridoru kapatayım. Kimse tuvalete gidemesin.
Evet, zamanı geldi. Hadi kaldır bakalım şu uçağı. Bakalım becerebilecek misin?
Uçururuz, ayıp ettin. Bu debriyaj, bu vites. Şimdi bire takıyoruz. Oldu mu?
Aa, oldu.
Gerçekten mi?
Hayır tabii ki de. İzle şimdi. <laughs> Ne oldu sana?
Yükseklik korkum var da benim biraz.
Pilot bir akbabanın yükseklik korkusu olmaz. Yalan söylüyorsun.
Yok canım, ben pilotluk sertifikamı...
Doğru söyle. Akbaba değilsin sen değil mi? Sahte akbabası. <laughs> Neyse izle de öğren.
Ercan çabuk kokpite gel.
Abi çabuk söyle. Yemek servisi yapıyorum.
Bırak şimdi servisi. Kimliğimiz açığa çıkmak üzere Ercan. Çabuk o jet kasayı bul da işimizi halledelim.
Tamam abi.
Ne fısıldıyorsunuz bana da söyleyin.
Ben gittim abi.
Gel biz de uçağı uçuralım.
Oley! Uçak uçurmaya bayılıyorum.
İkinci reyonumuzdaki peynirlerde indirim vardır.
Hayır hayır, ne indirimi? İndirim yok.
Ne?
Peynirde indirim Kaşar peyniri istiyorum.
Hadi hadi.
Üçüncü reyonumuzdaysa gereksiz ürünler vardır.
Önce ben gördüm. Bir kilo şundan ver, bir kilo da bundan ver.
Beşinci reyondaki uzun eşek oynayanlar, sizi görüyorum. Çabuk dağılın bakayım.
Heyo.
Canım sıkıldı. Marketteki her şeye %100 indirim getiriyorum.
Hayır!
Necati şaşırdı. Koşun koşun bedava hadi hadi.
Her şeyi alalım. Şunu da al. Bak, Bunu da alalım.
her şeyi alalım çabuk çabuk. Bitirmeden hepsini alalım hadi.
Necati sen ne yaptın?
E sen de ağır çekimde koşmasaydın.
Ne yapayım, bendeki alışkanlık. Durun!
Bu kasanın yolcu bölümünde ne işi var canım? Şunu bagajların yanına koyalım.
Hı? Hostes kasayı kaçırıyor. Önce ben kaçıracağım, dur.
Eski halimize mi dönsek artık?
Yüklerimizden kurtulalım hadi. <laughs>
Ne oluyor? Niye buradayım ben?
Hey, seni markete geri götürmeliyiz.
Asla olmaz. Ben çalışmaktan çok sıkıldım. Bahamalarda tatil yapacağım.
İyi de denize giremezsin sen. Devrelerine su kaçar, bozulursun. Hem sen olmadığın için Necati abiyi markette rehin aldılar.
Şu mor filmi. Ha ha ha. İyi olmuş.
Çabuk gel buraya.
Ya!
Bu goril Ercan.
Kürşat abi beni mahvedecek. O paraları almam lazım.
Olamaz.
Oo, yemek asansöründen bir şey geliyor baksana.
Ha? Süper kasa gel buraya. O paralar bizim olacak.
Bu uçağın verdiği yemekler de gitgide kötüleşiyor.
İyi saklandım.
<laughs> Uçağın içinde asansörde amma eğlenceliymiş.
Hı? Hiçbir yerde yoklar.
Kesin kokpite geri döndü. Asansöre.
Aman siz de asansöre binip durmayın çocuk gibi. Asansörü durduruyorum.
Asansörde kaldık.
Gitti paralar.
Benim yüksekte giden asansörün içinde karanlıkta kalma korkum var.
O ne biçim korku Ercan?
Hey siz! Beni markete sağ salim geri götürebilirseniz çalışacağıma söz veriyorum. Yeter ki kötü adamlar beni yakalamasın.
İşte bu.
Yardım edin.
İmdat! Yardım edin. Asansördeyiz.
Duydunuz mu? Kürşatlar asansörde kalmış. Kurtulduk.
Kötü adamlar mı dedin? Bu durumda güvenlik açığı var. Hemen İstanbul'a geri dönmeliyiz.
Yaşasın!
<laughs>
Kaptan, bizi de atsana. <laughs> Hadi çocuklar.
Necati, marketimi batırdın.
Şşt, ne yapıyorsun? Bizi duyacaklar.
Burada neler oluyor?
Yaşasın! Çabuk gelin, kasayı sıfırlamalıyım.
Marketimize hoş geldiniz. Dağınıklık tespit edildi. Ürünler yerlerine yerleştiriliyor. Hey sen, bırak o çikolatayı.
Yakalayamaz ki.
Her şey yoluna girdiğine göre ben gidebilir miyim artık?
Git. Ne olur git artık. Marketim ancak sen yokken düzene girebilir.
Oley! Çocuklar geliyorum. Attı pattı kaç attı.
Dur Necati abi, sen çok ağırsın.
Ha!
Ha!